Misiniz? Gelebilir mi, soru sorabilir miyim acaba?
Ay tabii ki buyurun. Annem çok seviyor sizi.
Ay bu.
Canım, canım benim.
Bütün ailemdeki kadınlar seviyor. Ne var?
Erol Büyükburç'u gerçekten sever kadınlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Ayvalık'ta konser vermiş. Ayvalık'ta yer yerinden oynamış.
Öyle oldu.
Zamanında İzmir'de insanlar kuyruklarda beklemiş saatlerce. O zaman için müthiş bir şey bu.
Genç kızların iç çamaşırlarını attığı doğru mudur size?
Ben bilmiyorum, anneme sorayım. <laughs> Bilmiyorum, inşallah yapmamıştır öyle bir şey yani.
Of of. <laughs> Ama çok müstehsi güldünüz sanıyorum.
Yani sosyolojik yönden benim hayatımdaki yani insanların bana yönelişindeki en yani dikkate değer nokta, dünyada buna emsal teşkil eden olaylar olmuştur.
Yapmışlar, yapmışlar.
Mesela Elvis'e, Beatles'a, hatta Frank Sinatra'ya.
Elvis Presley. Hı.
Ondan sonra tabii Frank Sinatra da öyle de.
Frank abiye de atmışlar mı? Ama o affetmez.
Oo, Frank Sinatra deyip geçme. Öyle büyük büyük beğeni kazanmıştır. O kendi döneminin swing dönemini yaratmıştır.
Hı hı.
Yani standart balat ve swinglerin şeyidir. Yani en güzel söyleyenidir. Aksatımlı söyler. Öyle söylemek o zaman için çok önemliydi. Sonra Elvis geldi, onun çalımını bozdu azıcık.
Öyle.
Hikaye buna.
O da <laughs> Elvis'in façasını mı olacaktı malum?
Ama ikisinin tarzı çok ayrı tabii ki.
Zaten different
Chicago Boys.
Birisi çok style, çok farklı tabii.
air demesi de oydu yani televizyonda. Evet, style tabii, style tabii. Yani bir tanesi you make me feel so young derken well it's one for the money, two for the show.
Tabii.
Öbürü de başka bir boyut yani.
Polishow.
Evet ya, doğru bak. Bunu hiç böyle düşünmemiştim.
Çok güzel ya.
Bravo.
Ya.
Ama iç çamaşırları orada havada kaynadı, anladım.
Ya konserde kadınlar ağlıyormuş.
Yani demek ki kaynatmak lazım.
Konser başladığında Erol Büyükburç şarkılara bitene kadar ağlıyorlarmış.
Peki siz böyle mişli muşlu konuşacağınıza şöyle bir şey yapsak.
Neyse sen şu annene bir sorarsın artık.
Ne yapalım?
Türkiye'de kadın gazeteci olmak görece olarak daha mı zor, yoksa işiniz daha mı kolay kadın gazeteci olarak?
Sadece gazeteciler olarak bakmasak yani birçok kadın birçok meslekte zorluk çekiyor.
Kadın olarak da baksak. Hı hı.
Gazetecilikte de şu devir için söylenemez ama
Şu devirde biraz daha mı rahat sanki?
daha rahat tabii. Daha rahat.
Hı.
Yani
Niye bu devirde daha rahat da geçmiş devirde daha zordu?
tabii kadınlar için zordu çünkü çalışmak, erkeklerle işte eşit omuz omuza çalışmak. Zaten hala erkek egemen bir medyadan söz edebiliriz. Hani bunu manşetlere, birinci sayfalara, hatta her <laughs> sayfaya bakınca görürsünüz ama daha çok kadın çalışıyor.
Ama tabii eskisi gibi değil yani.
İşte dergilerde elbette.
Sonuçta modernite çok kadına çok yardımcı oluyor sonuçta.
Elbette. Özellikle böylesi
Oluyor evet ve rahatsız.
Ve
görsel ve ayrıntı isteyen bir işte de kadınların çalışması gerekiyordu zaten.
Daha çok ifade ediyor şimdi kadınlar
Gerekiyordu.
tabii modernlik.
kendini artık. Değil mi? Daha çok ifade ediyor.
Biz erkeklerden biraz daha iyi ifade ediyorlar. Biz erkeklerden daha çok ifade ediyorlar doğru ve daha çok görünüyorlar artık ekranlarda.
Aslında kadın bilinci açık, erkeklere göre daha açık bir bilinç
Ya
İyi bir şey,
kadın bilinci.
yalnız ben bir şeye şikayetçiyim.
iyi bir şey. Buyurun.
Son zamanlarda bu başkaldırı iklimini arabalara taşıdılar. Ve Çok beni yani çok etkilemiştir. Bir arkadaşım, yani benim menajerimle bir gün gidiyoruz. Ondan sonra camı açtı, bir hanımefendi hiç ümit etmediğim bir kelam etti.
Nedir?
Aman Allah'ım. Yani şu küfürler mesafesinde en tepede duranlardan bir tanesini etti.
Nedir? Nedir? <laughs> Nedir dedi.
Size.
Aa.
Osman abi arabayı şöyle biraz ucunu şey etmiş diye, yani bir diyelim ki uç göz, Allah, yani ben orada şaşırdım. Şimdi bu başkaldırıyı böyle bir hanımefendinin bu şekilde ortaya koymak isteyişi biraz ifrada gitmesin.
Çok dominant bir ifade.
Yani bunu evet, yani bu fazla oldu yani.
İfrat ve tefrit arasında kalmak
Evet.
Yani erkeklere de yakışmıyor, kadınlara da
lazım. Aynen öyle.
Evet, yani bir kadına hiç yakıştıramadım yani.
yakışmıyor. İşte erkeklere de hiç yakışmıyor.
Böyle erkeği yani.
Yakışmaz. Yok ya, yakışır bize. Tribünde ağzımızda güzel durur ya.
Yok, yok, yok.
<laughs> Fena değil.
Tribünlerde durur da işte hanıma ben
Ay
Normal standartlar içerisinde.
kesin, bakın ne dayak taraftarıyım. Ben şimdiye kadar yaşadığım bütün yani hayatım boyunca bir hatuna dahi bir tek tokat atmamışımdır.
3000.
Ya da bir fiskeyle vurmamışımdır. Asla böyle bir şey dinlerim. Eğer gönlümü kırarsa kırılırım ve kırgınlığımı da başka türlü ortaya koyarım. Ya koparım, evet bu budur.
Bu ilginç.
Yani insan böyle olmalı.
Çok kalbinizi kırdı mı kadınlar?
Herkeste olduğu gibi, her yerde olduğu gibi.
Hiç aldatıldınız mı?
Ha?
Hiç aldatıldınız mı?
Kuşkusuz olmuştur. Ama onu ben takip etmedim. Takip etmedim.
Takip edin.
Bize böyle bir haber gelmedi. <laughs> Türkçe söyle bize.
Bize evet. Yani olsa da haberim yok.
Bize.
<laughs> Öyle bir info gelmedi.
Nasıl ama yani hani o istatistik içerisinde o kadar
Evet.
Zaten evet.
zor ki. Arto Bey, siz aldatıldınız mı hiç?
Daha.
Ha, ha.
Yani öyle bir haber gelmedi. <laughs>
Ha, size değil. Siz de mi takip etmediniz efendim?
Yok efendim.
Siz de takip etmediniz.
Ay bize deli.
Peki bir şey söyleyeceğim. Biz sizi hiç böyle magazinde, çok enteresan.
<laughs>
Magazinde sözel olarak, sözel değilsiniz, matematik olarak kötü. Bir kere sayısalda kötüsünüz. Çünkü sayısal olarak hiç görmedik magazinde sizi.
Sayısalda kötü. Ama sayısal olarak görmeniz yani
Hep tek gördük yani.
Ay Türkiye'de değil ki adam.
görmenizi gerektirir.
Ya ne olur?
Miami'de vallahi.
Niye? Aa, geliyor işte bak
Ama
Aa yok.
Türkiye'de tam da yanında.
yani kime
Yok yok, biz Türkiye'de gezmiyor.
neye şov yapacağız? Yani mesela şimdi hani bir minibüs dolusu kızla mı gezelim biz de başkaları gibi?
Heh. Ay Serdar Ortaç'a diyor.
<laughs> Ya ama adam isim verdi mi?
<laughs>
Ha ay pardon.
Ya ben Serdar için demedim yani
Ya
Pardon. Ama
de hani
minibüs dolusu kız, evet.
o geldi aklıma.
sonuçta yani
Belki olabilir, doğru diyorsunuz.
bunlar eski artık tarzlar. Yani böyle şey yok.
Yeni tarzlar ne? O trendleri alın biraz.
Yani yeni trend, ben mesela o yüzden dizi oyuncularına bayılıyorum.
Amerika'da yaşıyorsun. Bize biraz trend anlat.
Dizi oyuncuları son derece kalite, yani tabii ki hepsi değildir belki ama %70'i son derece kaliteli buluyorum.
Hı hı.
Son derece iyi yaşıyorlar.
Hı
Son derece izole yaşıyorlar. Olması gerektiği gibi yaşıyorlar.
hı.
Bence bir sanatçı olması gerektiği yaşantısı böyle olmalı.
Anladım. Peki biz sizi bekliyorduk aslında.
Yani
Hani en azından bir sitcom'dan kafa gösterirsiniz diye. Oyunculuk düşünmediniz mi hiç?
dediğim gibi benim projelerdeki bahtsızlığım yanıma gelecek oyuncuların bir şekilde benle bir araya gelmek istememesinden kaynaklanıyor.
Peki ya bu ya çok ha.
Mesela bir sürü yarışma programı teklif ediliyor. Mesela o yarışma programında diyelim Deniz Seki var.
Hı hı.
Deniz Seki şiddetle reddediyor mesela benimle birlikte olmayı.
Peki ama yani neden?
Aa.
Ben şunu anlamaya çalışıyorum. Yani kendinizi bu kadar yalnızlaştırmak da fena bir şey değil mi? Yani sadece düz.
Hayır hayır. Şey anlamında diyorum. Mesela hani bir program veya bir proje diyorsunuz ya.
Hı. Hı hı.
Mesela bana böyle teklifler geliyor. Ama mesela son derece yani benim orada öne çıkmam öbür taraftaki sanatçıyı son derece rahatsız ediyor ve bir şekilde beni kesmeye çalışıyor. Dolayısıyla zaman zaman projeler oluyor. O projelerde de bazen böyle bahtsızlıklar oluyor.
O zaman seni ötekileştiriyorlar. Bu doğrusu budur yani.
Yani ben ama kendi sanat yaşantımda zaten çok başarılıyım. Dolayısıyla hani televizyona çıkmak zaten böyle sevdiğim insanların programına gelerek o tatmini yaşıyorum.
Eyvallah. Hı hı.
Ama belki çok cici bir televizyon programı yapabilirim. Ama bunu da şu okulun bittikten sonra düşünüyorum. Yani
Amerika'da sahne alıyor musunuz? Yani
yok, genelde almıyorum ama New York, Washington, pardon Washington'da hiç çıkmadım. Boston ve Los Angeles'ta sahnelere çıktım.
yine bir Türk kalabalığına, yani bizim Türk şeyine.
Yine Türk kalabalığında tabii ama Türklerin getirdiği Amerikalılarla birlikte.
Hı hı.
Amerikalılar son derece, bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl bakıyorlar sana ya Amerikalılar? Çok merak ettim.
Ben keşke yani Amerika'da yaşamış olsaydım, yani bu şovumu Amerika'da yapıyor olsaydım İngilizce olarak çok büyük para kazanır ve çok büyük şöhret olurdum.
Bildiğin
Bir şey
Çok.
Conan O'Brien olur.
söyleyeyim mi Arto ile alakalı?
Hı? Tabii ki, tabii buyurun.
Çok çok.
Karşılaşmıştık Miami'de, ayaküstü konuştuk falan. Yanımda da benim bir iki tane Amerikalı arkadaşım vardı ama bir şey söyleyeceğim.
Ya tamam, sen Miami'ye gittin, evet, bunu anladık. Hı, buyurun.
Kızlar ne dedi biliyor musun? Ve Arto'nun üzerinde gayet sade bir eşofman tişört falan.
Tabii. Son derece.
Yani çok mütevazi, çok sade bir kıyafet. Is he somebody dediler. Bu ünlü biri mi diye sordular. Yani öyle bir havası ve tarzı var ki herkes dönüp bakıyor.
Ya öyle bir ışığı var.
Evet evet, çok ilginç.
Star ışığı diye bir şey var. Pardon tabii biz Miami'ye gidemedik.
Pardon.
Biz
Ha?
Acun muyum ben gideyim Miami'ye?
Miami'deyken.
Sen bence
<laughs>
Oo.
bugünden sonra bir gideceğin gibime geliyor artık.
Evet, gidesim geldi. Baksana Miami sahillerinde neler oluyormuş.